Burjujumla bakımlanma köşesine hoş geldiniz. Geçen başka şubesinde azar yiyerek tırnak yaptırdığım yerin daha normal şubesine gidiyorum. Bir tık tırstığım için geç kalmayayım diye nefes nefese attım kendimi içeri.
こんにちは。12時に予約したブルスです。
はい。カードってお持ちですか？
あ、はい。これ MO18。
Tırnaklarımı güzel göreyim diye şu çektikleri yıpranmaya bak ama sonucu çok seviyorum. Ne yapayım? <laughs> Kuaföre geçmeden yine kendime minik bir ödül alıyorum hemen. Kendime bir Nakano turu yaptırdım. Ay şunların tatlışlığına bakar mısınız? Popiktolarını yiyeceğim. Gerilimli kuaför deneyime giriş yapıyorum. Eşyalarınızı böyle dolaba kilitliyorsunuz. Bazılarında içeri ayakkabı çıkarıp terlik giyerek giriyorsunuz zaten. Rahatlık içecek ikramı yapıldı. Bacaklarıma yastık verdiler. Pek konuşkan bir beydi ama aşkı şu an bir dur. Aynadaki çirkinliğimle yüzleşiyorum. Uzayan dondurmalar ve marş dondurmacıların dondurmayı vermemesi hakkında konuşamam. Saçınızı yıkarken yatan koltuklara alıyorlar. Sizi suratınızda beyaz mendil örtüyorlar. Tövbe ölmüş gibi ama kafa masajları da cidden cennete gidiliyor. Kadın erkek karışık bu arada, arkamda perma yaptıran adam var. Bu kez cidden Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi oldu. Genel olarak çok kuaför deneyimimden memnunum ama yabancıların olmadığı bölgelerde dikkat. Eskiden yaşadığım köyün kuaförü kafa derime kadar yakmıştı saçıma Japon saçı muamelesi yaptığı için. Oğlum da kokladı ve bu değişimi onayladı. Bitti bu kadar. Bye.